Herkese selam. Sporda o rekabet avantajını yakalama baskısı her zamankinden daha yüksek, değil mi? Sporcular her antrenmanda, her yarışta o bir saniyelik, o bir santimlik farkın peşinde. Peki o kritik farkı yaratan şey ne? O sihirli dokunuş nereden gelecek? Gelin bilimin bu konuda bize neler fısıldadığına bir kulak verelim. İşte her sporcunun zihnini kurcalayan o meşhur soru. Performansın gerçek anahtarı tabağımızdaki yemekler mi, yoksa o pırıl pırıl kutulardaki takviyeler mi? Bugün bu sorunun cevabını birlikte bulmaya çalışacağız. Peki tüm bu tartışmada bize yol gösterecek pusulamız ne olmalı? İşte bu cümle adeta bir motto gibi. Önce gıda ama sadece gıda değil. Gördünüz mü ne kadar dengeli? Hem ideali söylüyor hem de gerçekleri göz ardı etmiyor. Bugünkü sohbetimizin de temelini işte bu yaklaşım oluşturacak. Peki yol haritamızda neler var? Bunu adım adım inşa edeceğimiz bir performans piramidi gibi düşünelim. Önce en temele, önce gıda felsefesini koyacağız. Sonra bir üst kata çıkıp gıdanın tek başına yetmediği anlara bakacağız. Oradan o karmaşık takviye dünyasının şifrelerini çözeceğiz, akıllıca seçimler yapmayı öğreneceğiz ve en tepeye tüm bu bilgileri birleştirip kendinize özel bir planı nasıl oluşturacağınızı koyacağız. Hazırsanız başlayalım. Ve işte her şeyin başladığı yer. Piramidimizin temeli, o en sağlam kat. Önce gıda felsefesi. Çünkü unutmayın, hiçbir bina sağlam bir temel olmadan ayakta kalamaz. Performans da tam olarak böyle bir şey. Peki ne demek bu önce gıda? Aslında çok basit. Vücudunuzun istediği enerjiyi, besini, vitamini, her şeyi önce gerçek gıdalardan, yani tabağınızdakilerden ve bardağınızdakilerden almaya çalışmak demek. Bakın bu takviyeler kötüdür, asla kullanmayın demek değil. Bu bir öncelik sıralaması. İlk durak her zaman mutfak olmalı. İyi ama neden bu kadar ısrarcıyız bu konuda? Çünkü bir yemeğin sunduğunu tek bir kapsüle sığdıramazsınız da ondan. Mümkün değil. Yiyecekler tek bir enstrüman gibi değil, bir senfoni orkestrası gibi çalışır. Vitaminler, mineraller, lifler hepsi birbiriyle uyum içinde. Dahası bağırsak sağlığımızı desteklerler ki bu performans için artık ikinci beyin kadar önemli. Vücuttaki o gizli yangıyı yani inflamasyonu azaltıp daha hızlı toparlanmamıza yardım ederler. E bir de işin o keyifli sosyal boyutu var değil mi? Tüm bunlar birbiriyle inanılmaz bir uyum içinde çalışıyor. Tamam, temeli çok sağlam attık ama mottomuzu hatırlayın. Önce gıda ama sadece gıda değil. İşte şimdi madalyonun diğer yüzüne, o ama kısmına bakma zamanı. Çünkü hayat her zaman ideal değil ve elit sporcular için bazen sadece yemek yemek yetmiyor.
Mesela zaman, günümüzün en büyük lüksü. Bir yanda antrenman, diğer yanda okul, iş, aile, bütün bu koşuşturmanın içinde kimin her zaman o mükemmel öğünü hazırlayıp sakince yiyecek vakti oluyor ki? İşte bu en büyük pratik zorluklardan biri. Ya da şöyle bir senaryo düşünün. Büyük bir yarıştan hemen önce koca bir tabak yemek yediniz. Sonuç ne olur? Performans anında mide krampları, şişkinlik. Hiçbir sporcu en kritik anda bununla uğraşmak istemez. Bazen midenin de hafifliğe ihtiyacı vardır. Hele o sizi tüketen zorlu antrenmanlardan sonrası. Vücudunuz adeta yakıt diye yalvarırken beyniniz yemek falan istemiyorum der. İştahınız tamamen kapanır. İşte tam da o en kritik toparlanma anında vücudu besinsiz bırakma riski doğar. Bazen de mesele sadece hızdır. Diyelim ki bugün ağır bir antrenman yaptınız, yarın bir tane daha var, arada yirmi dört saat bile yok. İşte o zaman kasların o besinlere jet hızıyla ulaşması gerekir. Pratik sporcu gıdaları işte bu noktada devreye girebilir. Tabii bir de işin içine gıda hassasiyetleri, veganlık gibi özel beslenme durumları ya da sürekli seyahat halinde olmak giriyor. Her zaman, her yerde istediğiniz sağlıklı ve güvenilir gıdayı bulmak pek de kolay olmuyor. İşte bu gibi durumlarda da sadece gıdaya güvenmek pek pratik olmayabiliyor. Anlaştık. Gıdanın yetmediği anlar var. Ama o takviye rayonuna bir girdiğinizde yüzlerce kavanoz, binlerce iddialı vaat, insanın kafası allak bullak oluyor. Korkmayın, bu karmaşada yolumuzu bulmak için harika, kanıta dayalı bir sistem var. Gelin şu takviye alfabesini bir sökelim bakalım. Karşınızda A B C D sınıflandırma sistemi. Bunu bir trafik ışığı gibi düşünün. A grubu sınıfın en çalışkanları. Bilimsel kanıtları sağlam, işe yaradıkları biliniyor. Yeşil ışık, yol açık. B grubu potansiyeli olanlar. Umut vaat ediyorlar ama daha çok araştırılmaları lazım. Sarı ışık, dikkatli geç. C grubu maalesef sınıfta kalanlar. İşe yaradıklarına dair kanıt yok. Yani paranıza yazık. Kırmızı ışık. Ve D grubu bunlar en tehlikelileri. Kesinlikle yasaklı madde içeriyorlar veya riskleri çok yüksek. Uzak durun. Gördünüz mü? Aslında mantığı ne kadar basit. Hadi o zaman sınıfın yıldızlarına, yani A grubuna odaklanalım. Burada kimler var? Sporcu jelleri, barları gibi pratik gıdalar, doktorunuzun bir eksiklik için önerdiği demir, D vitamini gibi tıbbi takviyeler ve tabii ki kafein, kreatin gibi doğrudan performansı hedefleyen takviyeler. Ama burada kritik bir nokta var. A grubunda olmaları herkes her zaman kullansın anlamına gelmiyor. Bunlar sadece doğru zamanda, doğru amaçla ve doğru dozda kullanıldığında işe yarar. Peki A grubunun en popüler isimleri kimler? İşte birkaç örnek. Hepimizin yakından tanıdığı kafein, o ekstra uyanıklık ve performans artışı için. Özellikle güç ve hız sporlarının vazgeçilmezi kreatin, pancar suyundan tanıdığımız diyet nitratı dayanıklılık için birebir. Bunlar üzerine en çok bilimsel çalışma yapılmış, etkileri en net kanıtlanmış takviyelerden sadece birkaçı.
Ve piramidimizin zirvesine, en önemli kata ulaştık. Burada odak noktamız güvenlik ve akıllıca karar vermek. Çünkü piyasadaki her ürün masum değil ve göz ardı edeceğiniz küçük bir risk kariyerinize, hatta sağlığınıza mal olabilir. Şimdi sıkı durun. Yapılan çok çarpıcı bir araştırmanın sonucunu paylaşacağım. İncelenen takviyelerin neredeyse yüzde on beşi, yani yaklaşık her yedi üründen biri etiketinde yazmayan yasaklı maddelerle kirlenmiş çıkıyor. Evet, yanlış duymadınız. Bu oran risklerin ne kadar gerçek olduğunu gözler önüne seriyor. Peki bu kirlenme ne demek? Aldığınız o masum görünen protein tozunun içinden etiketinde asla göremeyeceğiniz sentetik bir steroid ya da bir ilaç etken maddesi çıkabilir demek. Bunun sonucu ne mi olur? Başarısız bir doping testi ve belki de kariyerinizin sonu. Ya da daha kötüsü ciddi sağlık sorunları.
Peki kendimizi bu riskten nasıl koruyacağız? Cevap basit. Üçüncü taraf sertifikaları. Bunlar sizin sigortanız, güvenlik ağınız. Aramanız gereken iki tane büyük ve güvenilir logo var. N S F, Certified for Sport ve Informed Sport. Bir ürünün üzerinde bu logolardan birini görüyorsanız, bu o ürünün bağımsız bir laboratuvarda test edildiği ve içinde yasaklı madde bulunmadığı anlamına gelir. Bu logoları aramak yapabileceğiniz en akıllıca şey.
Evet, piramidin bütün katlarını bir bir çıktık. Temeli attık, duvarları ördük, çatıyı kapattık. Şimdi sıra bu yapıyı kendiniz için nasıl kullanacağınıza geldi. Yani kendi kişisel beslenme stratejinizi oluşturmaya. Bir takviye kullanmayı düşünüyorsanız şu altı adımlık kontrol listesini izleyin. bir. Önce evini toparla. Yani beslenmen, antrenmanın, uykun, bunlar tam mı? Belki de çözüm bir kutuda değil, bir saat fazla uykudadır. iki. Hedefini netleştir. Tam olarak neyi çözmeye çalışıyorsun? üç. Bir bilene sor. Spor diyetisyeni veya doktordan görüş al. dört. Kanıtlara bak. Bu takviye senin hedefin için gerçekten A grubunda mı? beş. Güvenliği kontrol et. Ürünün üzerinde o bahsettiğimiz güvenilir logolardan biri var mı? Ve en kritik altıncı adım, asla ama asla yeni bir şeyi yarış günü deneme. Önce antrenmanda test et, vücudunun nasıl tepki verdiğini gör.
Ve bakın tüm bu yolculuktan sonra nereye geri döndük? Başladığımız yere, ana mottomuza, mümkün olan her durumda ihtiyacın olan besini gerçek gıdalardan al. Çünkü unutmayın, takviyeler pastanın kendisi değil, sadece üzerindeki krema olabilir. Sağlam bir beslenmenin yerini tutmaz, sadece onu tamamlarlar. Evet, temel artık sağlam. Tüm araçlar elinizde. Şimdi size bir soruyla veda ediyorum. Kendi performans zirvenize ulaşmak için bugün öğrendikleriniz ışığında yapabileceğiniz o küçücük ama kanıta dayalı tek bir değişiklik ne olurdu? Bunu bir düşünün, çünkü o büyük başarılar işte bu küçük ve akıllı adımlarla başlar.